Hadi bakalım, Recep kardeşim gelmiş.
Eyvallah abi.
Sabah uçağıyla geldi, akşam uçağıyla geri dönüyor.
Maalesef he, Cuma gün tekrardan İstanbul'a gideceğiz.
Ama cuma günü işin yoğun ha, normal.
Aynen.
Senin şu an şuna ihtiyacın vardı.
İşten dolayı. Kesinlikle abi gelmeme.
Gerçekten buna ihtiyacın vardı senin.
Aynen abi gelmeme şuraya.
Şu an görev yaptığın yer biraz sıkıntılı bir yer.
Sıkıntılı.
Kafayı dağıtıp öyle göndermeniz lazımdı.
Bayağı. Aynen.
Nitekim iyi oldu. Majörü aldı.
yüz seksen sekiz bin aldık.
seksen sekiz bin majörü aldı. Rahatladı biraz. Diğer tarafta da Salih kardeşim var. O da majör aldı. O biraz düşük. yirmi iki binlerde idare ediyor ama en azından zararı yok bugün. Yoksa yirmi iki yirmi iki onu kesmez.
Bence de kesmez gibi geliyor arkadaşlar.
Yok yok kesmez Salih. Keser mi öyle bir şey?
Zarar var abi ya, zarar var.
Yok ben izliyorum.
<laughs>
Evet, yok yok.
İzliyorum YouTube'dan. <laughs>
yüz bin yüz bin olacak ona. Şimdi Salih orada double'a düşecek. Recep'ten de buradan güzel bir ekran alacağız.
İnşallah. Hı hı. Abi küllerimden doğdum ya. Böyle bir şey yok ya.
Evet ya, discount falan almışsın ya, baktım.
Abi, abi tabii tabii.
Bir ara hesaplara bakayım dedim. Hadi şöyle bir titretin ya.
Hadi. Şimdi, şimdi, şimdi.
Genç adamlarsınız. Şu ekranı bir titretin şöyle.
Bir tane aç ya.
Yani.
Boşuna ben çekmiş olmayalım.
Şöyle bir titrese.
Ah. Dörtte kaldı, Grand da var.
Bir daha ne zaman Recep?
Abi bir ay sonra. Burası attı.
Bir ay sonra. Evet, burası burası Double'da daha piramidi dikmesi var bakalım.
Double'a göreceğiz.
İnşaat süreci umarım uzun sürmez biraz da.
İnşallah.
Oo, hadi bakalım.
Bravo, çok iyi ekran. Ekran iyi.
E biz geldik yani üstüne.
<laughs> Pırasa sapı değil.
Versin kardeşime.
<laughs>
Kardeşime versin biraz yani. Darısı başına Recep. Ama sen sekseni almışsın, tamam.
İnşallah. Oo! Bravo.
Ne zannettiniz yani?
Hadi ya.
Boşuna mı geldim yani?
Ayak değil bu.
Hadi.
Hadi fulle ya. Seninkini de fullesin ya.
Bir de double ya. Çok güzel.
Çok iyi ha.
Double'da olması da muhteşem yani.
Vallahi zararı çıkaramadık ama
Şimdi çıkmıştır ya. O çıkmıştır.
çekmedi
O bu rakamları çıkartmadı mı Salih?
altmış beş bir şey.
altmış beş ile mi oynuyordun?
Zaten on discount beş komp vardı.
otuz beş. İyi çıkarttık ya. Çıktı sayılır.
Ya hemen hemen abi.
Oh be, çıktı sayılır. Hadi şansın bol olsun kardeşim.
Sağ olsun.
Seni kurtardık. Sen de Recep'ten yakaladık mı bizden iyisi yok.
Abi yetmişti bırakıyorum.
Evet evet bence de.
Hanım dövmeden.
Yok yok yetmiş iki güzel rakam zaten.
Hanım dövmeden beni.
Yok ama sen her geldiğinde duracağın yeri bildin ama Recep.
Tabii tabii tabii.
Yani yenge değil, sen duracağın yeri bildin. Hadi bakalım. Bak ne oldu? yetmiş iki. Biz ikiyi görmedik, duymadık. yetmiş bir. Evet, ben de son iki.
Son batış.
Ben seni bırakıyorum burada. Şansın bol olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Eyvallah abi, sağ olasın.